सोचा था मैंने तुम ना रही थी, आंखें मिला के तुम मुझे क्या कहो।
Yemek yemek için şöyle Hindistan mekanına geldim. Böyle patates salatası var, ıspanaklı yemekler var. Ben şundan söyledim, chicken curry'den söyledim. Balıklı yemekler var falan filan. Abla şimdi orada hamuru yapacak, bunun üzerinde koyacak. Böyle çok temiz değil ama olsun. Ben seviyorum. <laughs> Yeah. Ben seviyorum böyle. Abimiz de maşallah elini daldırmış. Burada o kültür yok. Yani burada o kültür yok. Yani çatal kaşık çok kullanılmıyor. Ee, daha çok elle yeniliyor. Hindistan restoranları genelde böyle. Ama Hindistan'ın, Pakistan'ın, işte, e, Bangladeş'in, Myanmar'ın, Nepal'in yemekleri gerçekten beni çok açıyor. Yani çok seviyorum. Şu an yiyeceğim şey çok acılı bir, e, chicken curry. Ama olsun, hoşuma gidiyor. Seviyorum. Bakalım, biraz önce bir, e, abla dedi ki hani bir, bir şey al, e, bir kaşık al bak tadına, çok acı mı diye. Başta acı gelmemişti. Şimdi inanılmaz acı geldi. Deneyeceğiz bakalım. Öyle gezmek için çıktım. Bakalım neler göreceğiz bugün. Biraz önce bir yer daha vardı. Orayı size çekemedim. Biraz hızlı yürüdüğüm için. Yani en az elli tane evsiz vardı. Oldukları yerde yatıyorlardı ve bekliyorlardı yani. Birisi yemek alacak ya da ne bileyim bunun gibi bir şey olacak gibi bir bekleyiş içindeydiler. Bakalım. Eğlenceli, keyifli bir video bizi bekliyor bence. Böyle bir yerdeyiz. Şu bölgede de inanılmaz fare var arkadaşlar. Yani farelerin cirit attığı bir yer orası. Böyle arka sokaklarındayım şu anda. Malezya'da Kuala Lumpur'un arka sokaklarındayım. Genelde Hindistanlıların ve Pakistanlıların, aslında daha çok Hindistanlıların olduğu bir yer mekan burası. Öyle. Şeyin içerisinden pilavları çıkartıyor. Pilavı da güzele benziyor yani. Hoşuma gitti. Böyle tane tane pilavı. Oradan pilavdan sonra kendileri istediği yemeği alıyorlar.
Benim chicken curry'yi de abla getiriyor. Curry'yi çok sevdim arkadaşlar. Curry'yi zaten Türkiye'deki arkadaşlarım da biliyor. Çok seviyorum. Curry hoşuma gidiyor. Bakalım nasıl bir tabak gelecek. Yemek kültürleri bizden çok farklı. Yani özellikle eee, elde yedikleri için genelde yemekleri biraz enteresan geliyor açıkçası bize. Elle yemek yiyorlar abi. Ellerini yıkamadı bile. Eliyle yemeği yedi. Oturdu oraya. Evet, benim yemeğim geldi arkadaşlar. Şöyle bir şey geldi. Adını bilmiyorum gerçi ama e, pişiye benziyor. Chicken burada. Bakalım fiyatını bilmiyorum. Suyumuz da burada. Thank you. Böyle bir sos daha geldi. Deneyelim. Bakalım nasıl. Şimdi arkadaşlar bu bizim bildiğimiz katmer gibi. Yani hemen hemen katmerin aynısı. Yemek böyle. Yani bildiğin katmer yiyormuş gibi hissettim. İçinde herhangi bir şey yok ama katmer tadı geliyor. Biraz acı ama fena değil. Hoşuma gitti yani. Yani chicken curry biraz acı. Pilav istemedim. Soslar falan filan geldi. Böyle bir bitireyim, sonra bunun değerlendirmesini kaç üzerinden yapacağız ona göre konuşuruz. Size öncelikle tabağımı göstereyim. Sostan biraz denedim. Fazla acılı geldi. Patates havuçlu salatayı yemedim. Bunun ne olduğunu bilmiyordum. Şimdi öncelik bundan başlayalım. İlk katmer gibi gelen olan şey gerçekten puanım on üzerinden sekiz, hatta dokuz, çok iyiydi. Köri için puanım on üzerinden yedi. Biraz acıydı ama güzeldi. İkinci katmere puanım on üzerinden beş. Gerçekten ikinci katmer gibi olan şeyi hiç beğenmedim. Yani çok daha değişikti. Pişi desen değil, katmer desen değil, roti desen değil. Çok saçma sapan bir şeydi. Soslardan bunu denemediğim için bilmiyorum. Buna da bir puan veremeyeceğim. Buna da bir puan veremeyeceğim. Mekan oldukça kötü bir mekan. Ama lokal yerlerde yemek yemeyi seviyorum. Lokal yerler bana e, dünyanın nasıl bir yer olduğunu gösteriyor açıkçası. Lokalleri seviyorum. Lokallerde yemek yemeye devam edeceğim. Midemi bozmadım bugüne kadar. Yaklaşık beş aydır yoldayım. İnşallah Allah uzun verirse daha çok fazla yer gezmek istiyorum. Daha çok fazla yer gideceğim inşallah. Şimdilik mekana ve yediğim yemeğe göre ortalama bir not vermek istesem muhtemelen bu on üzerinden altı olurdu. Çünkü daha iyi lokal yemek yerlerde yemek yemişliğim var. Hindistan özelinde on üzerinden altı.
Evet, az önce yemiş olduğumuz yemeğin fiyatı da toplam on üç ringitti. Yani Türk parasıyla yaklaşık elli iki elli üç lira falan yapıyor. Ama sosları geliyor. İşte, e, iki tane yanında güzel katmere benzeyen roti yiyorsunuz falan. Keyifliydi. Hoşuma gitti açıkçası. Şimdi gezmeye devam edelim bakalım başka neler var. İşte ara sokaklara girmenin de bazen faydaları olabiliyor. Yani Krishna diye bir yer burası. Hinduların yeri, Hinduların tapınağı ama gerçekten harika. Yani bugüne kadar gördüğüm en güzel tapınak hemen şu soldaki. Gerçekten çok iyi, bu da çok iyiymiş. Tütsü kokuları bana hemen Nepal'i hatırlattı. Gerçekten şurada tütsü yakmışlar. Şurada arkadaşlar tütsü yanıyor. Tütsü kokusu özlemişim. Hemen şöyle. Ya gerçekten çok güzelmiş ama yani ben bayıldım. Hemen şöyle içine doğru giremeyeceğiz galiba. Ayakkabısız giriliyor çünkü. Kıyafetim de uygun değil ama gerçekten burası kesinlikle görülmesi gereken bir yer. Dini inançları. Burasının adı is what is the name? What is the name?
Hanuman.
Anwar.
Hanuman.
Anwar. Is Hindu.
Hindu.
Hindu. Evet, Hindi tapınağıymış. Hanuman is uh, what is the name?
He's a Hanuman. Hanuman.
Hanuman.
Yeah.
Hanuman. Thank you. Thank you. Öyle inanılmaz güzel tütsü kokusu geliyor arkadaşlar buradan. Çok güzel bir yer. Hanuman'mış şu. Hemen şurada gördüğünüz e, tanrının adı Hanuman'mış. Bunun adı da Hanuman from China. Bu da Çin tanrısı galiba. O Hanuman from China diyor. Bunun içinde Hanuman from China. Bunlar da Çin tanrıları galiba. Ya müzikler falan harika. İşte Hindistan aşkı bende daha fazla alevleniyor bu şekilde. Gitmem gerekiyor, gidemiyorum. <coughs> Henüz vize alamadım. Burada da ayakkabısız bir şekilde giriliyor. Burada da öyle çiçekler miçekler yapılıyor arkadaşlar. Çok güzel bir yerdeyim ama. Şurada da yine bir şeyler dağıtılıyor. Yemek dağıtılıyor galiba. Hindistan kültürünü burada tam anlamıyla yaşayabiliyorsunuz. Orada şekerlemeler var. Gördüğünüz yerde yemek satılıyor galiba. Satılmıyor, dağıtılıyor sanırım. Evet, sıraya da girmişler. Sıralarını bozmuyorlar. Orada da yine Değişik bir şey yapılıyor. Değişik bir, bir lavaş falan veriliyor. Pilav veriliyor galiba. E şöyle bir şey işte. Aynen. Şöyle bir şey. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. <laughs> Okay, thank you. Evet, de şuraya bakmak istiyorum. Burada da şöyle. What is the name?
Yeah, you can take. Yeah, you can take and eat, drink. The food also you can take and eat.
Oh, thank you, thank you.
It's free.
Şöyle bir şey verdiler bana.
No need to pay. Take and eat.
Böyle bir şey verdiler. Aynen. Bunu aldık. İçinde şeker var. Ee, süt var. Bir de içinde sanırım şey var. Tea var, çay var, evet. Çay var içinde bir de. Güzel karışım ama. Ben beğendim. Hint müziklerini duyunca ben dayanamıyorum. Böyle gerçekten harika bir ürünler falan filan var. Ama tütsü kokusu her yeri sarmış. Namaste. Öyle enteresan, keyifli bir yer. Bakın şurada da bir yer gördüm. Hemen oraya doğru gidiyorum. Buraya da sanırım ayakkabısız giriliyor. Ben buradan fazla ileriye gitmeyeceğim çünkü ayakkabısız dolaşıyorlar orada. Şöyle bir yer. İbadetlerini gerçekleştiriyorlar. Şurada hemen tütsüler yanıyor. Hindistan gerçekten beni gerçekten çok etkiliyor. Yani Hindistan'a gitmeliyim. İnsanları, ibadetleri, anlayışları. Bana yemek teklif etti. Yemek yiyebilirsin dedi. Ben yemek istemedim. Gerçi yiyebilirdim ama şurada da Hindistan'ın geleneksel kıyafetleri var. Onları yapıyorlar galiba. Böyle çocuk kıyafeti var. Hemen orada terzi var. Terzi abimiz yapıyor, dikiyor. Burada da çiçekler yapılıyor. Namaste. Öyle enteresan, güzel, keyifli. Namaste. Şöyle bir de araç var. Yani hiç bu kadar fazla Hindistan kültürünü bir arada Malezya'da göreceğimi düşünmüyordum. Bakın şurada horozlar var. Ha, saldırabilir, o yüzden çok gitmek istemiyorum. Su içiyorlar. Şurada da yine yani gerçekten o fotoğrafı yakından göstermek isterdim size. Horozlar olduğu için gidemiyorum. İsa'ya benziyor. Hazreti İsa'ya benziyor gerçekten.
Böyle büyük binaların arasında keyifli Hindistan kültürünü yaşayabileceğiniz bir yer burası arkadaşlar. Ben çok keyif aldım. Yine gelmek istiyorum buraya. O yemekten de yemek istiyorum. İnşallah başka bir zaman. Şöyle ileride de varmış aslında. Oraya da gidilebilirdi. Burada daha büyük bir tapınak varmış ama neyse, bir dahaki sefere.
Please stand behind the yellow line. Do not enter the track area. Should you need assistance, please contact our customer service officer. Thank you.